Galatasaray'da Sacha Boey mutluluğu yaşanıyor. Aslan'da her geçen gün performansı yükselen Sacha Boey, yönetimin ve teknik heyetin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Fransız sağ bek gösterdiği performansla fiyatını 25 milyon euroya kadar çıkardı. Yönetim yıldız oyuncuya sunacağı yeni sözleşme teklifinde 25 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi istiyor. Nicolo Zaniolo ve Yunus Akgün'ü satın alma opsiyonuyla İngiltere'ye kiralık gönderen Galatasaray, Sacha Boey için de Premier Lig ekibi Bournemouth'tan 12 milyon euroluk teklif almıştı. Ancak bu rakam yeterli bulunmadığı için satışa izin verilmemişti. Fransız sağ bek performansıyla yönetimi haklı çıkardı. Bu sezona da formda başlayan ve haftalardır takımın en iyisi olan Sacha Boey'e 20 milyon euro üzerinde değer biçiliyor. Fransa A Milli Takımı yetkilileri tarafından Şampiyonlar Ligi performansı takip edilen 23 yaşındaki oyuncu Kopenhag'a attığı golle de dikkatleri üzerine çekmişti. Genç sağ bek Şampiyonlar Ligi'nde vitrine çıkmaya devam ediyor. Sacha Boey sergilediği performansla da Avrupa devlerini peşine taktı. Her geçen gün değerini daha da arttıran Fransız sağ bek Sarı Kırmızılıların oynayacağı Şampiyonlar Ligi maçlarında gözlem altında olacak. Başta Arsenal ve Juventus olmak üzere birçok Avrupa kulübünün yetkilileri Sacha Boey'i tribünden takip edecek. Teknik direktör Okan Buruk'un kilit oyuncularından biri olan Boey'in 2025'te bitecek sözleşmesinin uzatılması için düğmeye basıldı. Ocak ayına kadar 23 yaşındaki futbolcunun kontratının 3 yıl daha uzatılması planlanıyor. Şu an Aslan'dan bonuslar hariç yıllık 500 bin euro civarı para kazanan Fransız futbolcuya zam yapılması ve senelik maaşının 1,5 milyon euroya kadar yükseltilmesi bekleniyor. 100 gollü genç yıldız Silivrispor'dan Galatasaray'a transfer oldu. A takıma yaptığı transferlerle dikkat çeken Galatasaray alt yaş grupları içinde arayışlarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılar son olarak Silivrispor'un genç golcüsünü renklerine bağladı. İşte detaylar. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak isteyen Cimbom birçok yıldız ismi kadrosuna kattı. Mauro Icardi'nin bile bonservisini alan Sarı Kırmızılılar A takımın yanı sıra alt yaş gruplarına da gelecek vadeden isimler katıyor. Aslan, Silivrispor'da forma giyen 2007 doğumlu Mustafa Kürşat Tümay'ı ilk olarak deneme antrenmanlarına çıkardı. 15 günün ardından genç oyuncuyu transfer etmeye karar veren Sarı Kırmızılılar, TFF 3. Lig ekibi Silivrispor ile pazarlık masasına oturdu. Galatasaray, Silivrispor'a sonraki satıştan %20 pay verme karşılığında Mustafa Kürşat'ı kadrosuna kattı. Bir forvet oyuncusu olan Mustafa Kürşat Tümay hızıyla dikkat çekiyor. Silivrispor formasıyla alt yaş gruplarında 100 gol kaydetmeyi başardı. Silivrispor yönetimi genç oyuncunun önünü açmak adına Galatasaray ile masaya oturarak transfere onay verdi.
Galatasaray'da bir dönem kapanıyor. Teknik direktör Okan Buruk maç sonu açıklamasında lig ve kupa şampiyonluğuyla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak üzere 3 ana hedeflerinin olduğunu dile getirmişti. Transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar'da bir dönemin kapanacağı ve Başkan Vekili Erden Timur'un da bu noktaya dikkat çektiği öğrenildi. İşte Galatasaray'daki son gelişmeler ve sürpriz hamle. Teknik direktör Okan Buruk maç sonu açıklamasında "Önemli bir 3 puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz. 5 maç üst üste kazandık. Çok rahat pozisyonlar bulduk. Bugünkü ofansif oyunumuza göre bitiriciliğimiz iyi olsaydı farklı bir skor elde edebilirdik" şeklinde konuştu. Bu sözlerin üzerine hem taraftarların hem de yönetimin beğenmediği sistemsiz futbolu sürdüren Okan Buruk'un tahtı sallanmaya başladı. Okan Buruk ligin çok üzerinde mükemmel bir kadroya sahip olmasına rağmen takıma iyi ve rakipleri bezdirici bir futbol oynatmayı başaramıyor. Ayrıca teknik direktör Buruk, Barış Alper Yılmaz gibi üçüncülük seviyesinde bir futbolcuyu ısrarla oynatmak istemesi, öte yandan yanlış ve zamanlaması kötü oyuncu değişiklikleriyle taraftarların ciddi bir kısmının sabrını taşırmış durumda. Şimdilik teknik direktör adayları olarak Erden Timur'un istemediği ama taraftarların bir kısmının istediği Fatih Terim, genç ve dünyaca ünlü isim Frank Lampard ve Real Madrid ile harikalar yaratan Zinedine Zidane konuşuluyor. Nelsson'a üst üste transfer teklifleri. Galatasaray'da Victor Nelsson'ın geleceği belirsizliğini koruyor. Sarı Kırmızıların geçen yıl kazandığı şampiyonlukta önemli pay sahibi olan Danimarkalı stoper için Avrupa kulüpleri sıraya girdi. Nelsson için İngiltere'den iki kulübün karşı karşıya geldiği öne sürüldü. İşte detaylar. Sarı Kırmızılara geldiği günden bu yana yükselen bir grafik çizen Victor Nelsson'a da her geçen gün başka bir takım talip oluyor. Tottenham, Arsenal ve Borussia Dortmund'un istediği bilinen 24 yaşındaki oyuncu için flash bir transfer iddiası daha ortaya atıldı. A Spor editörü Mehmet Göksel Taşova'nın Danimarka basınından derlediği haberlere göre Premier Lig ekibi Wolverhampton, Victor Nelsson'la ilgileniyor. Wolves transfer döneminde Conor Coady'yi Leicester City'ye 8.7 milyon euroya sattı. Aynı zamanda Nathan Collins'i de Brentford'a 26.85 milyon euroya gönderdi. İki stoperini 35,5 milyon euroya gönderen İngiliz ekibinin bu bölgeyi Nelsson'la güçlendirmek istediği belirtildi. Aslan'ın bu transfere sadece serbest kalma bedeli olan 25 milyon euroya karşılık izin vereceği aktarıldı.
Galatasaray Eyüp Aydın'ı resmen transfer etti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi A grubunda mücadele edeceği Alman devi Bayern Münih'ten genç oyuncu Eyüp Aydın'ı kadrosuna kattı. Transfere ilişkin kapı açıklaması da gerçekleştirildi.
Transfer sezonunun en hızlı takımlarından Galatasaray ard arda transfer bombalarını patlatmıştı. Sarı Kırmızılılar Icardi'nin bonservisini Paris Saint Germain'den aldıktan sonra kadrosuna Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Angelino, Cedric Bakambu, Halil Dervişoğlu, Siraçan Nas, Günay Güvenç, Wilfried Zaha, Sete, Hakim Ziyech, Ndombele ve Davinson Sanchez'i dahil etmişti. Galatasaray'ın yeni transferi Eyüp Aydın oyun stiliyle Almanların ünlü yıldızı Toni Kroos'a benzetiliyor. Bayern Münih formasıyla U17, U18, U19 ve Regional Liga Bayern'de toplam 63 karşılaşmada forma giyen genç futbolcu söz konusu maçlarda 4 kez de rakip fileleri sarsmayı başardı. Takım arkadaşlarına 10 kez gol pası veren genç yetenek bu sürede 13 kez de sarı kart gördü. Bayern Münih'i Galatasaray korkusu sardı. Jürgen Klinsmann'dan flash açıklamalar. Alman futbolunun efsane golcülerinden Jürgen Klinsmann, Şampiyonlar Ligi A grubunu değerlendirdi. Şu an Güney Kore milli takımının hocalığını yapan ve geçmişte Bayern Münih'te hem oyuncu hem de teknik adam olarak görev alan Klinsmann'a göre grupta her şey olabilir. Ünlü futbol adamı Bayern ve Cimbom'un yanı sıra Manchester United'la Kopenhag'ın yer aldığı grupla ilgili olarak zor bir grup. Kağıt üstünde Bayern Münih ve Manchester United önde gözüküyorlar ancak Galatasaray'ın da olduğu grupta onların işi hiç kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Galatasaray'ı da değerlendiren ünlü futbol adamı, Galatasaray Avrupa'nın en önemli kulüplerinden biri. Güçlü bir takım. Mauro Icardi gibi önemli bir golcüye sahipler. Çok beğendiğim ve son derece kaliteli bir futbolcu Icardi. Özellikle Galatasaray'ın iç saha taraftar desteği oldukça fazla. Oyunculuk kariyerimden de bildiğim için Galatasaray Almanya'ya geldiğinde de hiç yabancılık çekmeyecektir. Muhtemelen Münih'teki karşılaşmada tribünde 35 bine yakın Türk taraftar olacaktır.